Belki Hatta hocam. o günden dünden mülhem bu konuyu belirledik. İnsan güzel insan olmak, eşref mahlukat olmak. Dün biz programımızın danışmanı Saadettin Acar ben asistan kardeşlerimle bir yemeğe gittik. <laughs> Yemekte otururken eski hayatımızda, genç çocukluğumuzda yaşadığımız maddi zorluklar, Anadolu kavruk delikanlılar, parasızlık falan. Güzel. Bunları paylaşırken sevgili programımızın danışmanı Saadettin Acar bir hikaye anlattı bize dün. Allah, Allah. Dedi ki ben Mardin Kızıltepe'de 9 çocuklu bir ailenin evlatlarından biriyim. Hakikaten maddi durumumuz kötüydü. Yine böyle bir mübarek Ramazan-ı Şerif'te ben de o zaman medresede eğitim görüyorum. Medresede İslami ilimler tahsil ediyorum. Camiden çıktık bir teravih namazından bir yaşlı amcanın sağa sola bakındığını bir öyle gittiğini bir böyle gittiğini görünce gittim yaşlı amcanın koluna girdim. Ben de gencecik delikanlıyım. Dedim ki amca siz zannediyorum bir şey arıyorsunuz bir derdiniz var belki ben yardımcı olabilirim. Amca dedi ki benim telefon etmem lazım. Hadi o zaman gidelim. Ben sizi götüreyim telefon kulübesine. Jeton aldık. Bir avuç aldırdı bana jetonu. Allah, Allah Bana bu lazım olacak dedi. Geçti kendisi. Telefon görüşmesi yapıyor. Jetonları ard arda atıyor. Kimle ne konuştuğunu bilmiyorum. Sadece şu cümleyi duydum amcadan. Kızım bizim uçağımız iptal edildi. Beni bugün beklemeyin. Bizi bir otelde konaklatıyorlar. Yarın ilk uçakla geleceğim. Allah Hepsi bu. Sonra bana çay ısmarladı. Hmm. Sonra geçtik bir yerde çay içtik. Demek ki benim ayakkabıma, çorabıma, kıyafetime baktı ki anladı. Çünkü hakikaten Hı -hı. öyle böyle değil. Fena bir fakirliğin içindeydik. Sonrasında adam ayrılmadan önce elini cebine attı ve bana yüklü sayılabilecek bir para verdi. Allah, Allah Yani benim bir aylık maişetim eğer 10 liraysa bu adam çıkardı 40 lira para verdi. Hayır mayır dememe rağmen ellerimden sıkı sıkı tuttu ve dedi ki bana oğlum Allah bana verdi. Allah, Allah Benim malım, mülküm var. Almanya'da zengin bir adamım. Al bu parayı dedi. Bir kağıda da adresini yazdı Almanya'da anlamadığım kelimelerden. Sonra ben o adam bir daha hayatımın sonuna kadar hiç görmedim Bekir dedi. Allah Allah. Allah. Sonra dedi ben medreseyi bitirdim, üniversiteyi kazandım İstanbul'da. Öyle bir yoklu fakirlikten bahsediyoruz ki bir saatlik yolu ben bir lira otobüs bileti, o bir lirayı vermemek için her gün bir saat yürüyorum ve bir saat geri dönüyorum. Hmm. Ayrıca da bir işte çalışıyorum. Anca harç, okul, kitap denk etmeye çalışıyorum ama artık okul bırakma noktasına geldim. Ne yapacağım bilemediğim dediğim anda elimle o katil işte tekrar. Allah Allah. Adama bir mektup yazmış. Aybe. Demiş diyor, böyle böyle okul bırakmak zorundayım artık. Bana yardımcı olur musunuz? Adam o zamanın parasıyla rakam telaffuz etmeyeyim ama hakikaten büyük bir para. Yani bütün eğitim hayatını karşılayacak bir para yatırmış. Hesabim. Maşallah. İş bankasından Maşallah. arıyorlar gelin falan diye. Estağfurullah reklam doldu kusura bakmayın. Bir bankadan arıyorlar gelin diye. Bu önce anlayamıyor. Diyor ki memursun arkadaşınız mı akrabanız mı? İsim ne? Ahmet Balcı diyor benim akrabam diyor. Diyor Aha. sana bu kadar para gönderdi. O parayla diyor rahmetli babamın Bakkalı olan 8 aylık borcunu Allah aylardır Allah ödeyemediği Allah kirasını maşeti kılı, kıyafet kız kardeşime yeni bir ayakkabı benim okul var sonra diyor üniversitede mezun olmak olmaya bir sene kala yine ben aynı duruma düştüm parasız Yine yazdım ve adam yine bana bir miktar para gönderdi. Sonra diyor bir gazetede köşe yazarı oldum. O yazdığım köşe yazılarını oraya yolladım. Diplomamın fotokopisini çektirdim büyük bir heyecanla ona yolladım. Hmm. Bakın bunlar hep sizin vesilenizde oldu falan diye. Ama bir daha o adamlar hiç cevap gelmedi bana Bekir dedi. Rahmetli babam derdi ki bu adama çok dua edin Ahmet Balcı'ya. Bu adam benim bütün duama ortaktır bu adam. Allah Allah. Bütün sevabıma Rabbim ortak etsin i̇nşallah, bu adamı. Hep der dururdu. Ben de kızlarıma vasiyet etmişim deyince ben de danışmanım Saadettin'e dedim ki Almanya'daysa ben bulurum. Sadece hmm. adını soyadını ve yaşadığı şehri verin. Kağıdı çıkardı dün gece. Allah Allah. Açtık kağıdı. Şehir Braunschweig Almanya. Hmm. Benim henüz 3 hafta önce olduğum yer. Allah Oraya Allah. gösteriye gittim. Hmm. Aradım. Allah Gece. Buldunuz mu yoksa? Aradım. Dedim ki Ahmet Balcı'yı bana bulabilir misiniz? Orada hmm. İstanbul Toplum Milli Görüş Teşkilatı'nın cami yönetimini aradım. Onlar dediler ki Ahmet Balcı'yı biz iyi tanırız. Üç sene önce sizden. Vefat ettim. İnne elillah ve inne ileyhi raciun. Evet. Peki dedim oğlu kızı yok mudur? Dedi ki bir kızı var. Kızına ulaştık. Allah Allah. Gece damadı açtı telefonu. Dedim ki ben size bir hikaye anlatmak üzere arıyorum Türkiye'den. Allah Allah. Ne olur mikrofonu, operleri açın, kızı da dinlesin. Ve Saadettin'e verdik telefonu. Saadettin ağlayarak babasının nasıl bir insan olduğunu ve ona nasıl yardım ettiğini söyledi. Allah Allah. Ya Rabbi ya. Kızı da ağlamaya başladı telefonda. Biz de ağladık dün. Ve kızı şey dedi. Siz ben neye ağlıyorum biliyor musunuz dedi. Allah, Allah Benim babamın durumu yoktu dedi. Allah ya. Allah. Ya, benim aynen. babam fakir bir adamdı dedi. Bir gece konduda yaşıyorduk biz. O yolladığı paraları nasıl yolladı bilmiyoruz. Ama benim babam fakir bir adamdı. Allah nasip i̇şte, ederse haftaya cuma günü geleceklermiş ya, buraya Almanya'da. Işte, iffet, i̇ffet de var bu işin içinde. Ya ne oluyor. kadar güzel bir şey. Neler ya. var neler var. Ya Hı -hı. dün gece nereye ne yediğimizi anlayamadık biz iftarı yani. O kadar güzel bir şey yaşattı Cenab-ı Allah. Ha. Şimdi arkaya dönüp baktığında diyorsun ki Evet ya işte Cenab-ı Allah'ın belki de Kur'an-ı Kerim'de kastettiği hani Ahsen-i Takvim diye buyurduğu insanın ya. tefsiri olsa olsa Ahmet Balcı olur. Ya Aşağı. Allah rahmet etsin. Rabbim onlara rahmet etsin, insan... rahmet etsin, etsin makamlarına aile etsin. Ve o kadar güzel bir iyilik yapmışsınız ki siz ölene dek. Sizi günün birinde Türkiye'den bir deli bir Bekir arayana dek babanızın ne kadar büyük bir hayır sahibi olduğunu farkında değilsiniz. Ve adam rahat istesin diye de hikaye uyduruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim malım mülküm var ben zenginim söyle beni istediğin <laughs> zaman ara. Halbuki parası yok adamın. Bu da gönlümde kalmasın istedim Ali abi. İyi ki anlattınız.